Yeni sezon hazırlıklarını çift antrenmanla sürdüren Dardanelspor'da futbolcuların hırsı teknik ekibinde yüzünü güldürüyor. Futbol Teknik Direktörü Tamer Tuna, yardımcı antrenörler Nevzat Kulusoğlu, Coşkun Öz ve Murat Kaytaz nezaretinde sabah kondisyon ağırlıklı çalışmalar yapan futbolcular akşam antrenmanında ise pas ve şut çalışması yaptı. Boğucu sıcağa rağmen futbolcuların istekli ve hırslı oluşları teknik kadroyu sevindirirken, özellikle altyapıdan dahil edilen futbolcuların kadroda yer bulabilmek için verdikleri mücadele ise görülmeye değerdi. Çanakkale Dardanelspor'da İlker sakatlığından dolayı antrenmana çıkamazken Okan ise düz koşu yaptı. Geçen yılın kadrosunu bozmadan yeni transferlerle takımını güçlendirmek istediklerini söyleyen Tamer Tuna, futbolcuların temposundan memnun olduğunu söyledi. Futbolculardan Umut ve Ömer yeni sezondan umutlu olduklarını ve sene sonunda hedeflerine ulaşacaklarını ifade ettiler.
Bozma ritmi, bozma, düşürme. Yükseltme ama düşürme.
Yeni sezon sadece bize değil tüm Çanakkale taraftarlarımıza da hayırlı olsun. İnşallah bu sezon önümüz sezondan daha iyi bir sezon olacak. Çünkü geçen seneden kalan oyuncularımız var, genç oyuncularımızla birlikte. Daha tecrübeli bir takım olduk. Ee, yeni katılacak arkadaşlarımız da olacak aramıza. İyi oyuncular gelecek hocamızın söylediği kadarıyla. İnşallah daha iyi bir takım olup e, şampiyon olup veya en kötü playoff'la ikinci lige çıkmayı hedefliyoruz.
Geçen seneye göre biraz daha uzak deplasmanlarımız var. Geçen sene gruptan iki takım var sadece bu sene grubumuzda. Grubu herhalde incelemişsindir. Genelde Doğu kökenli bir gruptayız. Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi takımların bizim için doğu ya da batı olması önemli değil. Biz sadece saha içinde olan futbolumuza bakıyoruz. Bu bizi pek de korkutmuyor yani gözümüzü. O konuda bizim için bir sıkıntı yok. Ne takım arkadaşlarımın ne de benim adına.
Geçen sene şanssız bir sakatlık geçirmiştin. Artık herhalde herhangi bir sakatlık kalmadı.
Evet, geçen sene iki kere arka adalemi yırttım. Ee, bu sene daha güçlü idmanlara başladım. Ağırlığımı falan yapıyorum. Bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum yani.
Teşekkür ederiz. Sezon hayırlı olsun.
Sağ ol.
Geçen sene A takıma dahil oldun. İyi de maçlar çıkardın. E, bu sene de antrenmanlara başladınız. Öncelikli olarak yeni sezonda neler bekliyorsun?
Valla geçen sene yani tecrübe olmadığı halde iyi maçlar çıkardım. Bu sene tecrübe de var. Yani bu sene daha iyi maçlar çıkaracağıma inanıyorum. İnşallah hayırlısı olur. Takım içinde yani iyi başladık. Bu sene kafayı oynamaya niyetliyiz. Yani bu sene geçen senekinden bayağı bir farklı olacak.
Bunun da hayırlı olacağına inanıyorum yani.
Tamer Hoca için ne düşünüyorsun Taner? Sana güvendi. Çok genç yaşta e, seni iki sefer izlemekle altyapıda aldı, A takıma çıkarttı ve birdenbire de forma verdi sana. Neler hissettin ilk önce forma giyince?
Ya valla düşüncem sadece hak yememiz. Yani hak yemiyor. Çünkü ilk çıktığımda çok çalışıyordum. Koşuyordum. Yani hak yemedi. Çok sağ olsun, Allah razı olsun ona. Yani iyi ki var Tamer Hoca.
Şimdi iyice tecrübelendin diyorsun değil mi artık?
Yani iyice değil tabii ki. Ama yani tabii geçen sene bakış farklı olacak bu sene.
Gruba baktığımızda geçen seneki gruptan iki tane takım var bu sene aynı grupta ve e, rakiplerimizin hepsi yeni rakipler ve deplasmanlarımızda çoğu uzak deplasmanlar ama tabii uzak olması fark etmiyor. Gruba baktığımızda grubu nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi geçen seneki grup yani oynadığım maçlar pek zorlu değil yani o kadar. Yani takımımız iyi olduğundan iyi maçlar çıkartıyorduk. Yeri geliyor zorlanıyorduk. Bu seneki takımlardan yani daha rahat olacağımızı düşünüyorum. Grup olarak yani geçen senekiler daha iyi gibi geliyor bana. Görmedim takımları ama yani.
Zaten geçen sene herkesin söylediği şuydu. Geçen sene grubumuz üçüncü ligin en zor grubu olarak nitelendiriliyordu. Bu sene biraz daha iyi diyorsun yani.
Yani.
Peki Taner, teşekkür ederiz.